Merhabalar. Bugün müfredatta yer alması gerekenler konseptinin bir içeriği olarak yazma eğitimini ele alacağım. Eğitime Dair kanalına hoş geldiniz. Kanalda yazma eğitimi ve yaratıcı yazma ile alakalı aslında bir videomuz var. O videomuzda yazmanın tarihinden ve yaratıcı yazmaya nasıl ulaştığımızdan bahsetmiştik. Ancak bu videomuzda ise yazma eğitimini bir ders olarak neden, nasıl ve ne şekilde müfredata koyacağımızı inceleyeceğiz. Yazma eğitimi denince akla gelen şeyleri hızlı bir şekilde düşünelim. Yazma eğitimi yazı yazmaktan ziyade yazılı bir şekilde oluşturulan özgün ürünlerden bahsediyoruz. Peki buna neden ihtiyacımız var? Neden yazma eğitimini bir ders olarak koymak zorundayız ki diye baktığımızda yazma eğitimi kendini ifade etmenin bir yolu aslında. Günümüzde öğrenciler de dahil olmak üzere insanların kendini ifade etmekte zorlandığını görüyoruz. Bazen hatta konuşurken sinirlenen insanlar oluyor. Kendini tam anlamıyla ifade edemediği için. Doğru kelimeyi bulamıyor veya uygun şekilde kendini anlatamıyor. Bu yüzden sinirlenebiliyorlar. İş yerlerinde veya sosyal hayatta kendini tam anlamıyla ifade edemeyen insanlar sebebiyle yanlış işleyen işlerden veya yanlış ilerleyen ilişkilerden bahsediyoruz. Burada da ikinci gerekçemiz karşımıza çıkıyor. Kişi kendini iyi ifade etmeye başladığında doğru bir iletişim meydana geliyor. Yazma eğitimi toplum içerisindeki iletişimi arttıran ve kuvvetlendiren derslerden bir tanesi. Buna ek üçüncü gerekçemiz karşımıza çıkıyor. Kritik düşünme ve analitik yetenekler. Yazma eğitimi alan bir öğrenci kendisini ifade ederken kafasındaki fikirleri organize etmesi gerekiyor. Fikirleri düzenleme, geliştirme veya yok etme, sunulan kanıtları değerlendirme ve mantıklı sonuçlara çıkma yazma eğitiminin geliştirdiği analitik yeteneklerden. Kritik düşünme ve analitik yetenekleri gelişen öğrencinin akademik başarısı da artıyor. Bu da bizim dördüncü gerekçemizi oluşturuyor. Kişinin kendini iyi ifade edebiliyor olması ve kritik düşünme ve analitik yeteneklerini geliştirmiş olması akademik başarısının artmasını sağlıyor. Bir vaka veya proje üzerine rapor yazma, bir tez oluşturma veya sunum yapma gibi nitelikleri geliştirdiğimizde akademik başarının arttığını göreceğiz. Kritik düşünen, iletişim beceriyi gelişmiş, akademik başarısı artan öğrencinin ileri iş yaşamında ve kariyerinde de avantaj sağladığını, ön plana çıktığını görüyoruz. Ve bu da bizim beşinci gerekçemizi oluşturuyor. Altıncı ve son gerekçemiz olarak insanın özgürlüğünü ortaya çıkartıyor. Kişinin kendisini ifade etme becerisinin gelişmiş bir versiyonu olarak öğrenci yaratıcılığını buluyor, özgünlüğünü biliyor, kendi sesini buluyor aslında. Günümüz toplumlarında en çok geliştirilmesi gereken soft skill'lardan bir tanesi de zaten sayıca çok fazla olan insan nüfusu içerisinde özgün olabilmek, tek olabilmek ve birey olabilmek. Bütün bu gerekçelere tek bir pota altında baktığımızda yazma eğitimi öğrencilerin ve genç toplumumuzun dinlediğini anlama ve kendini ifade etme yeteneklerini, şu anda ben bunları şahsi olarak az görüyorum.
yeteneklerini geliştirecek, karşısındaki insanı sabırla dinleyen ve anlattıklarını analiz edebilen, kendi düşüncelerini organize edip en uygun şekilde karşı tarafa sunan genç bir toplum elde edeceğiz. Yani aslında bu telefon bağımlılığı videosuyla da birazcık bağlantılı. Telefon ve teknolojiye gün geçtikçe bağımlı olan genç toplumun kendisini ifade etme yeteneklerini söndüğünü ve azaldığını görüyoruz. Bunları geliştirecek dersimiz aslında bizim yazma eğitimi dersimiz. Peki yazma eğitimi dersini nasıl vermeliyiz ve içeriğinde ne yer almalı diye baktığımızda burada en temelde bana yardımcı olan iki tane kaynak var. Bir tanesi belki daha önceki videolarımda göstermişimdir. Yaratıcı Yazarlık isimli bir kitap. Bu kitabı ben lise dönemlerimde birazcık daha meraklı olduğum için almıştım ve bu kitabın içerisinde tüm edebi eser türlerinin nasıl yazılacağını, bu konularda nasıl praktis edilebileceğinden bahseden bir kitap. İkinci kitabımız ise Yazma Stratejileri kitabı. Yazma Stratejileri kitabı da Yaratıcı Yazarlık kitabının daha akademik ve daha profesyonel şekilde yazılmış bir hali olarak karşımıza çıkıyor. Yazma eğitimi dersinin öğretim planını bir taslak halinde kendi kafamda oluşturdum aslında. Tabii ki de bunun üzerine eklemeler ve çıkartmalar, düzenlemeler yapılabilir. Ancak genel olarak baktığımızda yıl yıl farklı edebi türleri öğreteceğiz ve her bir edebi türde hem yoğun bir okuma yapmasını sağlayacağız. O edebi türün en güzel örnekleriyle karşılaşmasını sağlayacağız. Ama bu bir okuma dersi olmadığı için sadece okumasını değil, okuduğu en güzel örnekleri ve dersteki çalışmalarını da birleştirerek bu edebi türdeki kendi eserlerini oluşturmasını sağlayacağız. Aslında insanlığın ürettiği edebi tür sayısı epey fazla olduğu için bunları hangi yıl hangisini öğretmeliyiz şeklinde gruplandırdım. Elbette alan uzmanları bu konuyu daha detaylı bir şekilde çalışmalılardır. Ben sadece kendi bilgim görgüm çerçevesinde yerleştirdim. Yani aslında modüler program yaklaşımını benimsedim. Çünkü her bir edebi tür birbirinden doğrudan bağlantılı olmamakla beraber birbirlerine yakınlar. Modüller halinde her yılın bir dönemine ortalama olarak tekabül edecek şekilde bunları dağıttım. Bazı yıllarda 2, bazı yıllarda 3 tane modül halinde edebi türün sunulduğunu göreceğiz. Tabii ki de ihtiyaca ve öğrencinin uygunluğunu göz önünde bulundurarak bu modüllerin dağıtılmasını sağlamaya çalıştım. Ancak yine tekrar ediyorum ki alan uzmanları bu konu üzerine çalıştıklarında modüllerin hangi derslerde okutulacağını kendi akademik gerekçelerini göstererek değiştirebilirler. Planda 5. sınıftan 12. sınıfa kadar öğretilecek olan haftada 2 saatlik bir ders olarak planlandı. 5. sınıfta masal, fable ve mektup edebi türlerinin okunması ve yazımının öğretimi yer alacak. Özellikle gruplar halinde birbirine yakın edebi türleri ya aynı sene içerisinde ya da yakın seneler içerisinde vermeye çalıştım. Mesela 5. sınıfta masal ve fable birbirlerine iki yakın tür olduğu için bunları beraber bir şekilde sunacaklar. Bu sayede aslında birbirleri arasındaki farkı da öğrenmiş olacaklar. 6. sınıfta Gezi yazarlığı, şiir ve eleştiri edebi türlerinin incelenmesi ve yazımı yer alacak. Özellikle birbirlerinin eserlerini doğru yönde eleştirebilmeleri gerektiği için 6. sınıfta erken yaştan eleştiri üzerine de dersler yapılacak. Yine 6. sınıfta gezi yazarlığı üzerinde öğrencilerin rastgele bir mekana gidip bu mekanı tasvir etmeye çalışması sağlanacak. Yine 6. sınıfta hem Türk şiirinde hem de dünya şiirlerinde güzel örneklerini veren çok güzel eserler var ve Türkiye ve dünya olmak üzere her ikisini de beraber bir şekilde inceleyecek, anlayacak bir ders işlenecek. 7. sınıf için yalnızca bir tane edebi türün ben barınmasını uygun gördüm. 8. sınıfta da aynı şey olacak. 7. sınıfta yalnızca öykü yani kısa hikaye edebi türü üzerine çalışmaların yapılması gerekiyor. 8. sınıfta da bunun aslında bir nevi devamı olarak roman edebi türünün çalışmalarının yapılacak. 7. ve 8. sınıf birbiriyle bağlantılı, öğrencilerin birazcık daha gelişip büyüdükleri için ilgi alanlarının öykü ve roman edebi eserlerine kaymasıyla alakalı aslında. 7. sınıfta öykü yani kısa hikaye edebi türü bütün bir eğitim öğretim yılında işlenecek. Aynı zamanda 8. sınıfta da roman edebi türü bütün bir yıl içerisinde işlenecek. Öykü ve roman aslında birbirinin aynısı. Öykü sadece romanın birazcık kısaltılmış hali gibi düşünmek çok sağlıklı değil. Çünkü az sözle çok şey anlatmak ve insanları etkilemeye çalışmak romandan daha zordur. Şahsi düşüncem. Hikayeler hızlı bir şekilde okuyucuyu etkisi altına almalı ve kendini karakterler benimsetmeli. Çarpıcı hikayenin yazımı zordur. Romanla kıyasladığımızda romanda bir sayfa sınırımız veya anlatımı kısa tutma gibi bir gayemiz olmadığı için roman yazımına kıyasla hikaye yazımının ben şahsen daha zor olduğunu düşünüyorum. Her halükarda öykü için 7. sınıfta ve roman için 8. sınıfta güzel detaylı bir çalışma sağlanması bizim için fayda sağlayacak. 7. sınıfta öykü modülü işlenirken Sabahattin Ali'lerin, Ömer Seyfettin'lerin hikayeleri okumakla beraber işte Stefan Zweig'lerin, Edgar Allan Poe'ların da bu alanda yabancı dilde güzel eserlerin de incelenmesi sağlanacak. Aynı şekilde romanda da Türk klasiklerinin ve dünya klasiklerinden seçme eserlerin okunması sağlanacak. Bu dersin işlenebilmesi için zaten okuma ön şart. Bu dersle beraber biz öğrencilere okumayı da aslında sağlamamız gerekiyor. Çünkü sen bir eseri yorumlayabilmek için detaylı bir şekilde inceleyip onun ne anlattığını, nasıl anlattığını, başarılı bir eseri inceleyip analiz edebilmek için önce o eseri okuman gerekiyor ve gerçekten güzel, böyle havaya da değil, gerçekten güzel bir şekilde okuman gerekiyor. Ve ilk 8 yılda aslında 8 tane edebi türü öğrenmiş olacaklar. 9. sınıftan 12. sınıfa kadarki süreçte ise hikaye edici metinlerden birazcık daha bilimsel metinlere doğru yola çıkmayı hedefliyoruz. 9. sınıfta günlük, internet günlüğü olarak blog ve sunum hazırlama üzerine eğitimler verilmesini düşünüyorum. Günlük ve blog aslında bunlar birbirinin neredeyse aynısı. Blog dediğimiz şey İnternet günlüğü aslında. İnternet günlüğü veya video günlüğü de artık çok popüler ama bizim için bu bir yazma türü olmadığı için ben video günlüğünden ziyade internet günlüğünü ele aldım ve normal bildiğimiz günlüğü ele aldım. Bu ders üzerinden yapılabilecek pek çok proje ve çalışma da var. Hani bakanlığımız proje yapmayı ve ürün çıkartmayı, bu ürünleri sergilemeyi seviyor. Yakın zamanda öğretmenlerden sürekli olarak bunları istiyor. Öğrencilerin kendi blog sayfalarını oluşturmasını sağlayabiliriz. Veya günlüklerini yazıp bunları kenarda koymasını sağlayabiliriz. Veya belki de öğrencilerin bir komite halinde, bir çalıştay halinde bir öykü yazmasını veya bir roman yazmasını sağlayabiliriz. En basitinden 8 tane şubesi olan X Ortaokulu bir sene sonu çalışması olarak bir fable kitabı hazırlayabilir. Her sınıfın veya her öğrencinin içinden seçki olarak hazırladığı veya bir bütün halinde yazdıkları fable'ları bir araya getirip bir baskı halinde sunulabilir. Yani aslında bu ders gerçekten ürün çıkartıp ortaya koyabildiğimiz bir ders. 10. sınıfta tiyatro ve senaryo yazımı üzerine eğitimler verilecek. 10. sınıfta öğretilen modüllere ben gerçek anlamda farklı bir gözle bakıyorum. Tiyatro ve senaryo. Öğrencilerin birazcık daha yazılı olarak düşünmesindense birazcık daha görsel olarak düşünmesini sağlayan farklı boyuttaki derslerden bir tanesi. Özellikle tiyatronun öğretimiyle beraber okullarda tiyatro gösterilerinin ve senaryo yazımıyla beraber öğrencileri de tabii ki ellerinde telefon var. Senaryo yazımını öğrenmesiyle beraber gerçek anlamda güzel videolar, kısa filmler çekilmesi sağlanabilir. Bu kısa filmleri 10. sınıf öğrencilerinin yarışmalara katılıp bir ödül getirdiğini düşünsenize gerçekten güzel bir durum. 11. sınıfta deneme, makale ve CV yazımı üzerine eğitimler verilecek. Aslında onların birazcık yaşının ilerlemesi, bir sonraki akademik basamağa hazırlanmalarıyla beraber öğretilen edebi türler birazcık daha aslında yine akademik boyutta oluşuyor. Örnek olarak bir makale yazımı ve bir deneme yazımı. Birazcık daha artık denemeyi 5. sınıfta öğretecek değiliz. Öğrencilerin bunu anlamayacağının farkındayız. Deneme ve makale yazımını 11. sınıfta vermek bizim için epey fayda sağlıyor. Ve bununla beraber artık öğrencilerin kariyer oluşturmaya başlaması nedeniyle özgeçmiş ve CV oluşturmada karşımıza çıkıyor. Yani öğrencinin özgeçmiş ve CV'sinde şunları yazması gerçekten çok güzel. Bilmem ne ilkokulunda okudu, bilmem ne ortaokulunda okudu, bilmem ne lisesinde şu anda okuyor. Ortaokulda yazdığı masal kitabı yayımlandı. Lisede senaryosunu yazıp çektiği bir kısa film ödül aldı. Bunun gibi bir özgeçmişe sahip öğrencinin, başarılarla dolu bir özgeçmişe sahip bir öğrencinin akademik geleceğinin veya kariyerinin ne kadar güzel bir noktaya gidebileceğini öngörebiliyoruz. Aslında öğrencileri iyi şeylerde yarıştırmaya çalışmaktır bu. Yine günümüzün sorunlarına birazcık geliyorum ama öğrenciler şu anda YouTube videosu çekmeyi veya bir TikTok videosu çekmeyi çok fazla istiyorlarsa biz bunun nasıl güzel, anlamlı bir şekilde çekileceğini öğretip öğrencilerin en azından bu isteğinden de bir fayda sağlamaya çalışabiliriz. 12. sınıfta ise bilimsel makale ve akademik tez yazımı bizim karşımıza çıkıyor.
Bu aslında doğrudan üniversiteye geçtiğinde sen bir makale, tez yazabiliyor ol anlamına taşıyor. Lisans bölümlerinde neden öğrenciler bir akademik tez yazma hevesinde olmuyorlar ki veya bitirme ödevi karşılarına geldiğinde bu kadar panik olmalarını engellememiz anlamına geliyor. Bir proje düzenleyip proje raporu yazmak, bir makale nasıl yazılır, bir bilimsel tez nasıl yazılır, bunların aslında incelenmesi üniversite için, lisans için yüksek bir heves duymasını da sağlıyor. Aynı zamanda öğrencilerin yanlış lisans bölümleri seçmelerini de engelliyor. 12. sınıfta yazma eğitiminde bitirme tezleri incelenecek, akademik makaleler incelenecek. Farklı alanlardan yazılar okuduğunda öğrenci bu alanla ilgili ne var ve bu benim cezbediyor mu gibi soruları aslında yöneltiyoruz ve öğrenci ya aslında ben şu ana kadar işte 12. sınıfta yazma eğitiminde bilimsel tez incelediğimizde epey de tez incelemiştik. Mesela 20 tane tez incelemiştik. İncelediğimiz bu 20 farklı tez içerisinden psikoloji bölümünün çok da benim hoşuma gittiğini fark ettim. O yüzden doktorluk yerine 180 derece dönüp psikoloji okumayı düşünüyorum şu anda. Yani öğrencilerin aslında meslek algılarını ve kariyerlerini de doğru şekilde yöneltmeyi sağlayacak bir ders. Bu sayede 18 tane edebi türün, yaygın kullanılan 18 edebi türün biz eğitimini öğrencilere modüller halinde vermiş olacağız ve bu edebi türler üzerinden analitik düşünmeyi, kendini ifade etme becerisini ve bunun gibi az önce gerekçelendirdiğim birçok aslında özelliği biz geliştirmeyi düşünüyoruz. Yani bakıldığında bu dersin kazanımları doğrudan bir matematik dersiymiş gibi iki basamaklı iki sayının çarpımını öğrenir gibi net bir ifadedense daha çok hedef aldığı modüldeki edebi eserin öğretimine yönelik kazanımlar yer alacak. Ancak arka planda bunları çerçeve alacak şekilde eleştirel düşünme ve yaratıcı düşünme özelliklerini üst düzeyde geliştirmeye yönelik etkinlikler ve çalışmalar yer alacak. Hangi sınıflarda hangi edebi türlerin anlatılacağından bahsettiğimize göre derslerin işlenişi nasıl olacak? Haftada 2 saati bu ders için biz uygun gördük. Ancak bu ders içerisinde nasıl çalışmaların yapılacağı bizim için modüllerin kendisi kadar önemli. Öncelikle hangi öğretmenler bu eğitime girecek diye baktığımızda ortaokulda ve lisede yer aldığı için ortaokulda Türkçe öğretmenleri, lise grubunda ise dil anlatım öğretmenleri ve Türk Dili ve Edebiyatı öğretmenleri bu derse aslında giriş yapacaklar. Yani aslında Türkçecilerin biz bu derse hedef olarak girdiğini söyleyebiliriz. Zaten yazma eğitimi dersi Türkçe dersinin içerisinden çekilmiş ancak yeterince detaylıca işlenmediğini düşündüğüm bir ders olduğu için genişletilmiş bir ders olarak karşımıza çıkıyor. Haftada 2 saat olan bu dersin taslak planı, bir haftada ders planı nasıl olacak diye baktığımızda ise örnek olarak 5. sınıflarda ilk defa bu derse giriş yapan öğrenciler karşılarında ilk başta masal modülünü görecekler. Masal modülünün haftalık 2 saatlik ders içerisinde öğretmenlerinin verdiği bir görevlendirme, ödevlendirme ile bir ortak bir masalı okuyup inceleyecekler. İlk başta tabii ki de bu masalın okunması lazım.
Ardından okula gelindiğinde bu masalın incelenmesi yer alacak. Ne gibi? Yer, zaman, mekan, karakterler, olay, bu gibi detaylarına bakılacak. Bunun üzerinden benzeri formatta yazım çalışmaları yapılabilir. Farklı pek çok teknik var. Bize bu konuda yazma stratejileri kitabı çok fazla fayda sağlıyor. Mesela beraber yazma çalışması yapılabilir. Birebir kopya ederek, olayı mesela birebir kopya ederek öğrencinin farklı karakterlerle farklı zamanda aynı olayı yazması tekrarlanır. Bunun üzerinden okulda yapılan çalışma, ilk ders çalışmasında önce örnek masal metninin incelenmesi ve bunun kopya edilerek yeni bir masal metni oluşturulması. İkinci derste de bunların okunması. Geri dönüt bizim için burada çok önemli. Bu örnek için öğrencilerin yazdığı masal çalışmalarının detaylı bir şekilde incelenip artıların, eksilerinin ve hata yapılan yerlerin, düzeltilmesi gereken yerlerin veya öğrenciler tarafından doğrudan hata ya da doğrudur gibi bir değerlendirmedense akran değerlendirmesi yoluyla öğrencilerin bu eseri beğenip beğenmediği bireysel değerlendirmelerle beraber kullanıldığı bir ders işlenecek. Ardından dersin bitiminde öğretmen başka bir masalın incelenmesi üzerine bir ödev verecek. Tabii ki de modülün başında masal türünün ne olduğundan, edebi özelliklerinden, Türkiye'de ve dünyada en iyi masalcılardan gibi gibi teknik detaylar öğretildikten sonra masal incelemeleri yavaş yavaş yapılmaya başlanacak. Hem okulda hem de ödevler yoluyla öğrencilerin masal yazması sağlanacak ve bunların çok güzel bir şekilde değerlendirilip incelenmesi sağlanacak. Dersin detayında neler incelenecek, kazanımlarda neler yer alacak diye baktığımızda en temelde tabii ki de metin türleri bizim için burada yer alıyor. Metin türleri doğrudan bir kazanımdan ziyade modüllerin kendisi aslında. Fikir üretme ve ilham alma bizim için burada karşımıza çıkıyor. Öğrenciler bir konu üzerine fikir üretme, kurmaca bir metin veya kurmaca dışı bir metin için fikir üretme ve bir yerden ilham almayı aslında öğrenecekler. Doğru bir şekilde bir taslak oluşturmayı öğrenecekler. Yaratıcı yazma teknikleri bizim için burada karşımıza çıkıyor. Yaratıcı yazma tekniklerini öğrenecekler. Gözden geçirme stratejilerini öğrenecekler. Yani yazılmış bir taslağın ya işte şurası düzeltilmeli, burası çıkartılmalı, bu kısım burada bahsedilmesi uygun olmamış, buraya alınmalı gibi doğru bir gözden geçirmeyle uygun bir metnin aslında hazırlanması sağlanacak. Kurmaca metinlerin öğretiminde karakter oluşturma, olay örgüsü oluşturma, diyalogları yazma ve kurma, bunun gibi aslında detay şeyler öğretilecek. Yine bahsettiğimiz gibi arka planda eleştirel ve yaratıcı düşünme, analiz yeteneğinin gelişmesi sağlanacak. Bu kadar şeyi yazmayı öğrettikten sonra yayımlama stratejilerini vermezsek de olmaz. Bir yazılmış metni nasıl yayımlayabiliriz öğrencilere bunlar da anlatılacak. Yani uygun şekilde bir basım evi, bir yayıncı bulmak ve bunlarla uygun görüşmeyi sağlayarak eserinden en yüksek aslında faydayı sağlamak. Öğrenciler için en çok mutlu edecek şeylerden bir tanesi, ben bu eseri yazdım. Evet, çok güzel, çok güzel bir eser olabilir ama ancak bunu yayımlatıp bunun sonuçlarını görmedikten sonra bir anlamı onlar için olmayacaktır. Yayımlama stratejileri de burada bizim öğretmemiz gereken kısımlardan birisi. Tüm bu dersin başında Belki de her senenin başında okuma ve değerlendirme süreçleri incelenmesi gerekiyor. Öğrencinin bir metni bir arkadaşı yazmış olabilir. Kendi yazdığı taslağı değerlendirmek için olabilir veya öğretmeninin ortaya koyduğu örnekte olabilir. Uygun şekilde okuma ve bunu uygun şekilde değerlendirme yer alıyor. Yani öğrenci okumayı bilmeden tabii ki de yazamayacak. Ve son olarak bireysel ve grup projeleri yazmayı, birey halinde çalışma ve grup halinde çalışmayı geliştirmesi gerekiyor. Bu da karşımıza çıkıyor. Genel olarak bu şekilde. Yazma eğitimi dersinin ortaokullarda ve devamı niteliğinde liselerde ben şahsi olarak çok fazla yer alması gerektiğine inanıyorum. Bu videoyu çekmemdeki beni asıl tetikleyen unsur öğrencilerdeki kendini ifade etme yeteneğini geliştirmeye yönelik olsa bile lise döneminde edebiyata karşı aşırı meraklı olan Claudio Kahn'ın da bu videoyu çekmeye istekliliğini oluşturmakta epey faydası vardı. Çünkü benim elimde sadece bir tane kitap vardı. Ben o kitabı anlamaya çalışıyordum, çeşitli şeyler deniyordum, arkadaşlarıma gösteriyordum. Bazen benimle dalga geçiyorlardı veya işte farklı şeyler. Ancak bunu bir ders halinde tüm öğrencilere yaptığımızda ortada utanılacak, sıkılınacak bir şey kalmıyor. Öğrenci bir eser koyuyor. Kendi eserinin kötü olduğunu arkadaşları söylüyor ama yanındaki herkesin de aynı noktada eser yazdığının farkında. Ve bir sınıf halinde bir şeyi yazma, bir şeyi ortaya koyma, kendini ifade etme ve kendi aklındakileri ortaya koymayı aslında öğrenmiş oluyor. Tek başına yaptığında bu insan için tuhaf gelebiliyor ancak bir sınıf halinde yapıldığında herkesin bir şey yazmaya isteklilik göstermesi bizim için burada en büyük faydayı sağlayacak. Peki sizler neler düşünüyorsunuz? Günümüzde öğrencilerin kendilerini ifade etme yeteneklerini geliştirebilmek için yazma eğitimi dersi bir fayda sağlayabilir mi? Ya buna alternatif olarak biz öğrencilerin yaratıcı düşünme, eleştirel düşünme, analitik yeteneklerini geliştirme üzerine başka bir ders verebilir miyiz? Bunları yorumlara yazmayı unutmayın. Bunun haricinde eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın, eğitimle kalın.